Ben böyle mi giyiniyordum ya?
<laughs> Anam tam direkt senin tarzın kıyafet bu. Tam iş aramalık.
Tarabya'da.
Ha?
Piyanist şantör gibi oldum da. Telefonum nerede benim?
Te- E hırsız aldı götürdü ya anam.
Dün akşam konuştum ben o telefonla ya. Ceketin cebindeydi.
Ay, ya, yok kız o Zerrin'in telefonuydu. Seni hastaneye götürürken o telaşeden ceketin cebine sokuşturuverdiydik. Zerrin aldı gitti telefonunu.
Ha, tevekkeli değil, abuk subuk birileri arayıp duruyor. Sapığın biri aradı. Gençten bir ses. Baba ne haber diyor bana. İyi baba senden ne haber dedim. Seni seviyorum dedi bana telefonda. Küfrettim, kapattım suratına.
Aa, hadi ya.
Ya bir telefon alayım kendime. Ya şu gömleği de adam gibi ütüle bir yavrum ya. Yani beyni böyle dışarı salma ya. Ayıptır, ayıp.
Doğru diyorsun aşkısı. Çıkar ütüleyin. Çıkar.
Evde leş gibi. Bir kadın ol, bir hanım ol, bir temizlik yap.
Oluruz. Oluruz. Tamam.
Aa. Merhaba.
Selamun aleyküm.
Ee, nasıl gidiyor işler?
Normal. Rutin. Ne oldu?
Ekstra bir eleman ihtiyacı falan?
Yok.
Ee, benim yapabileceğim bir şey yok yani.
Ne edeceksin ki? Ben operasyonu komple hallediyorum.
Ha, okey. Sağ ol.
Çalışacağı tut. Hangi dağda kurt öldü acaba?
Gelmiş işleri sormuş gitmiş, bir şey yokmuş kızım.
Biraz üstü başı hali tavrı tuhaftı ama.
Ha, biraz üstü başı Ali tavrı tuhafmış. Kızım Türkiye'ye girme hemen yahu, Türkiye'ye girme. Ben etrafa Selahaddin'i soracağım. Gece hayatına mı kapıldı Allah korusun birine mi takıldı sorup anlayacağım. Tamam tamam tamam. Kulaklarım soğukta sızlıyor yahu.
Ee, hava kesiyor.
Vay, nereye gidiyorsun piknik tip? Pikniğe mi? <laughs>
Piknik tip mi dedin sen bana?
Bu saatte gazete aldığına göre işe mişe de gitmiyorsun, ha? Ah, devirdim diyorsun, yaydım bu aralar diyorsun. Pire çiftliğini kurdum, öğlene kadar uçuşuyorlar diyorsun ha?
Kimsin lan sen?
Ne demek oğlum o?
Görür görmez böyle bir midem ekşidi, tüylerim diken diken oldu. Dişlerim kamaştı. Solucan tipli bir şeysin lan sen. Uyuz oldum ben sana. Kimsin oğlum sen?
Ne diyorsun ama ya?
Zevk için dövülecek bir tipim var biliyor musun?
Eşek sudan gelinceye kadar. Bence eşek hiç acele etmesin. Kana kana yavaş yavaş suyunu içsin. Yoruldukça böyle dinlene dinlene, çay molası vere vere dövülecek bir tipim var.
Ha. Ama... Hey bak biraz yavaş ol. Senin sorunun ne dostum ha?
İşsizlik, parasızlık, mutsuz bir evlilik, kronik baş ağrısı, hafıza zayıflığı, depresyon, basur, isilik, pis bir ev, iğrenç yemekler. Daha sayayım mı? Ama seni bir dövsem çok ferahlarım gibi geliyor.
Hey, hey, hey adamım biraz sakin ol ha. Serinle. Senin gibileri bizim orada ne deriz biliyor musun dostum ha?
Onu bilmiyorum ama biz senin gibilere burada deriz diye hatırlıyorum ben. Ne hatırlıyorum ben ya? Biz bu konuşmayı daha önce yapmış mıydık? Dejavu mu bu ya? <laughs> Dejavu ne lan? Fransız mıyım ki ben acaba?
Şu an biraz tırsıyorum yalnız.
Hmm. Niye buraya park ediyorsun? Üstün zeka. Görmüyor musun? Kapıdan çıkılmıyor. Beyaz, üstü açık bir arabam mı var benim? Yoksa senin, ha?
Selahattin kardeşim kasma kendini. Araba da alırız, olmadı tatile yollarız seni.
Selahattin mi? İsmimi nereden biliyorsun sen? Sen kimsin? Ben kimim?
Oo, hop değneğimi sakladım ben. Kardeşim bak sen strese girmişsin. Yapma böyle. Bir süre işe gelme istersen ha? Benim tekneyi alırsın, yengeyle gezersin, şam fıstık falan yersiniz. on iki metre.
İşim mi var benim? Kaçma lan. Gel lan buraya. Kimim ben oğlum? Solucan kaçma. Sen kimsin? Adın ne senin? Ah! Lan!
Ya bu çocuğun ne suçu var şimdi? Arkadaşıyla sohbet ediyor, bir şey yapmıyor ki. Zaten kimseye vurmaz ki bu normalde.
Bir tek tükürdüm böyle.
İşte damarına basılınca lama gibi tükürür arada. O kadar. Yani falçataya girmek için alemi bir şey olması lazım.
Bir dakika ya. Selahattin sizi dövmeye mi kalktı? Bizim Selahattin.
Ee ama bir kulağını çekin, bir şey yapın Gülsüm ablacığım. Böyle olmaz ki. Gel demiş, seni döveceğim demiş. Kovalamış bunu. Yazık bu geldi kekeleye kekeleye. Sırtı sucuk gibi olmuş. Kalbi böyle pat pat pat.
Deli o deli manyak. Sen kimsin diyor, ben kimim diyor, Fransız mıyım diyor.
Fransız mı?
Ben çok korkarım deliden. Ondan biraz şey yaptım.
Bir dakika ya. Sen kimsin mi? De? Psikolojisi bozuk muydu?
Ha hatırlamıyorum falan dedi.
Ben biliyordum anacığım, ben biliyordum bir şey olduğunu. Hasta bu. Allah. Bu coğrafyanın en politik adamı, en bulunduğu kabın şeklini alan, en çıkarını bilen adamı Selahattin. Aa, hiç Bünyamin Bey'i dövmeye kalkar mı? Ay nerede ki bu? Polise falan mı gitsek? Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.